üç, iki, bir, go. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, hız oyunu oynuyoruz. Yeni bir oyun buldum. Bu oyunda böyle yerdeki şeyleri toplayarak gelişmeye çalışıyorsunuz. E, ben oyundan önce birazcık girdim, denedim. E, bir tane kodumuz var. Şöyle bir şey. La U M Z H Launcher mıydı? La. Neyse, ben bu şeyi video sonunda bir gösteririm. Videonun sonunda. Ee, hemen gelişmemize bakalım. Buralarda bir tane şey vardı böyle. Bir günlük ödül vardı. Aa, level atladık. Ne güzel. Artık ha. Hala rookie. Yani ezik. Bana niye ezik diyorlar? Ee, bir günlük ödül bölümü vardı. O bölümü bulabilirsem iki yüz tane altına alacağım. Da gözükmüyor işte. Nerede bu? Küçük ödül neredesin? Aha, orada gördüm. Bakın tam da şu ileride. Hayır, yarışa katılmayacağım. Şuradan bir uçayım. Daha hızlı gideriz. Hadi. <clears throat> Geldim. Onu alsaydım var ya, geçerdim. Gel buraya küçük sandık. Ne kadar veriyordum? beş yüz. En son bir iki yüz üç yüz veriyordu da arttırmışlar. Hadi. Heh. İşte. Aldım. Şimdi gidip bir pet açacağız. Bakalım ne açacağız acaba. Atla şuradan. Hadi. Hadi. Alamadık ya. Olsun ama şunları alalım. On adım on adımdır. Bir şey deyip geçmeyin. Böyle birazcık daha koş. Koş. Ee, ben hemen yumurtaları bulup geliyorum. Şu an level atladım. Ne güzel. Ben hemen bulup geliyorum yumurtaları. Evet arkadaşlar, en son bir tane buldum. Ee, yüzde otuz basic bir şey çıkacakmış. yüzde yirmi ile e, kırmızı tavşan. yüzde yirmi ile kırmızı kedi. yüzde on beş şansla iki yüz elli adım. yüzde on şansla gizemli bir şey. yüzde beş şans gelir inşallah. <clears throat> Hadi açıyorum. Ne gel? Ben o kadar parayı buna mı verdim? Neyse, sorgulamıyorum. Ya ama neden gitti o? <clears throat> Bütün para gitti.
Aa, yüz elli adım. Hadi. Hadi be bro. Hadi. Ya alamıyorum ya. Bir kere aldık. Hadi. Olmadı. Çok iyiydi. Şimdi yeni yarışa geldik. Abi adam hile, adam bir adam hile. Nasıl gitti? Adam nasıl gitti öyle? Ana ben hemen ben hemen yarışı bitirip geliyorum. Evet, yarıştan en son çıktığım için bana elli gem verdi. Ve üstümde level atladım. Vay. <clears throat> İyi. İyi yani, güzel. Ee, bayağı hızlandık bu arada. Ben hemen geliyorum. Birazcık kasmış olacağım. Canınız sıkılmasın diye. Evet arkadaşlar, geri geldim ve kodu öğrendim. La un neydi? La un C H iki yüz. Evet, launch iki yüz. Ve şimdi ben hemen <clears throat> pet açıp geleceğim. Evet arkadaşlar, pet açma <clears throat> noktasına geldim ve hemen bir tane açıyorum. Hızlı hızlı. Ne gelirse artık şansımız. iki yüz elli adım. Okey. Hiçbir işe yaramıyor ama yine de ne, yani ne dersin? Yine de iyi. Ve güzel oldu aslında ha. <clears throat> Kolay level atladık. <clears throat> Şimdi şu taraflardan bir gideceğim. Yardıra, yardıracağım bu taraflara doğru. Bu ne? Ne kadarlık? Bir K. Abi bay bay, ben bir K toplayıp geliyorum. Aha, orada. Orayı istiyordum ben de. <clears throat> Bu arada buraya çıkmanın çok kolay bir yolu var. Bunun kolay yolunu birazdan size göstereceğim de buraya gelebiliyor muyum? Daha buraya bile yetişemiyorum. Yetişiyormuşum. Aslında da ben yetişiyorum. Şöyle. Hayır. Level sekiz değilmiş. <clears throat> Ya hiç mi pet gelmez insana ya? Hmm. Bizim daha Robux'umuz yok. Ama ailemiz büyüdükçe Robux alacağım arkadaşlar. Ailemiz büyüdükçe Robux alacağım. O yüzden like atıp abone olmayı kesinlikle ihmal etmiyoruz. <clears throat> Alalım. Bu arada onlar sizin başarınız olacak. O aldığım Robux'lar. Hepsi sizin başarınız. Yani. Ha, Desert. Hadi katılalım. Ben kazanacağım. Hızlı biri gelmezse diyeceğim de o adam uçuyor. Kanka bak ben ikinciyim. Sen birincisin, tamam mı? Öyle anlaşıyoruz. <clears throat> Şşt, şşt, çık önümden. Çık önümden. Çık. Hayır. Hayır. Aha. Hadi. Ah be. Olsun, üçüncü olduk. Vay. Oho, <laughs> güzel valla. Bu arada ben o adam aynı gözlüğü takıyorduk. Hadi yok. Hemen bir level dokuz olup geliyorum ben. Evet, level dokuz oldum. Şimdi bir de şimdi deneyelim. Bakalım. Hayır, level olmuş. Ee, o zaman biz bu videoyu iki part yapalım. Ne dersiniz? Daha güzel olur. Adam kaç yarış? elli altı mı? Hii. Abi ben gidiyorum. Bu oyunda bizden proları da varmış. Ama şu an Flash gibi koşmuyor muyum? Cidden bakın. Çok tatlı. Ben ve hız. Hiç mantıklı değil aslında. Vuhu, çok iyi. Ha, oraya ulaşamıyor muyum ya? Oraya ulaşsaydım da aslında bir türlü ulaşamıyorum ki, alırdım aslında. Hop. Hı hı. Peki ya. Şuradan bir dakika. Hadi. Çıktım. Yok. Hadi. Yok. Aa, runner olmuşuz. Bu oyunda öyle de oyunda şöyle bir bug buldum. Geliyorsunuz böyle dümdüz duvara. Boş boş yürüyorsunuz. Bakın. Adımınız artıyor. beş nokta üç nokta altı K. Şimdi üç nokta yedi K oldu. Gördüğünüz üzere böyle bu. Ben hemen bununla kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, level on oldum gördüğünüz gibi. Şimdi hemen o altı yüzlük bölge. Neredesin bakalım. Aha orada. Lütfen şimdi gösterebileyim. Çünkü rezil oldum. Bildiğiniz gibi rezil oldum. Önce gelip bu ağaca çıkıyorsunuz. Sonra zıplayıp buraya.
<sighs> Ah. O zaman biz videomuzu bitirelim. Ben hemen kapanış için bir yer arayacağım. Ee, ben şöyle düşündüm. Son bir yarış daha yapalım. Ve abiler uçtu tabii yine. Gel bakalım. Bir zıplamamla yakalıyorum diyeceğim de yok. Yakalayamıyorum. Pişt. Gel buraya bak. elli elmas veririm diyeceğim de yok. Hop. Oley. Ben hemen arayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün videomuzdan sonuna geldik. Daha çok bu oyundan istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.